Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kova burçlarını 30 Temmuz 6 Ağustos haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler var? Hazır mıyız? Ben hazırım. Siz de dinlemeye hazırsınız ve şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar, ne yapıp ne edin? Pazartesi günü iş ve para konularına hızlıca girin. Bakın burada geçtiğimiz haftadan 1, 2, 3, 4, 5. Ya birbirine bağlı 5 mevzu, ya birbirine bağlı 5 kişi ya da birbirine bağlı 5 konu. Burada üst üste koymuşsunuz. Bu konularla alakalı pazartesi şöyle dur bir bakalım ne olacak bugün, ne olacak bu hafta der gibi çıkıyorsunuz. Fakat burada güzel bir haber. Akabinde de sanki böyle bir geri çekildiğiniz bir mevzuda tekrar ileriye gitmeye çalışacaksınız. Hani bir geri çekilme olmuş, geri ileri yapıyorsunuz. Hani yapsam mı yapmasam mı, baksam mı bakmasam mı der gibi. Ama burada bir kişiyle karşılıklı kaldığınız konu ya da mevzular neyse tamamen tıkanıklık yaşayacağınız bir alan var. Yapmak istediğiniz, almak istediğiniz, harcamak istediğiniz neyse Perşembe Cuma'ya bırakmayın arkadaşlar. Çünkü Perşembe Cuma'nız kapalı, sıkıntılı, mücadeleli, kasvetli çıkıyor. Kasvetli olması da aslında konularla alakalı çok da cevap alamayacağınız ya da işte ne bileyim hani uğraşırsınız uğraşırsınız karşılığını almazsınız ya da işte önünüzdeki bu kişi kimse onunla devamlı tartışmak, onu bir şeylere inandırmak ya da işte onun onayıyla yapmanız gereken mevzularda onay alamamak gibi bir durum olabilir. Burada elinizde kocaman bir borç görseli var. Yani ya da işte karartılı olmuş bir iş görseli var. Karşınızdaki kişi direkt direniyor. Hani böyle omuzlarınızdan sizi tutmuş, gidemezsin, yapamazsın, edemezsin der gibi çıkıyor. Buranın altına bakıyorum, üstüne bakıyorum, hep kapalı arkadaşlar ya. Burası yani mücadele, tartışma, kavga edebileceğiniz alan. Sonra yalnız güzel bir taraf var. Bir çıkış yolu bulacaksınız. Burada sanki çekirge gibi sıçrayıp bu konunun ya da bu kişinin üzerinden çıkacaksınız. İki basamak görseli var. S ve L harfleri çıkmış. Başka bir konu, belki de bu başında elinizde olan başka konulardan iki insanla iletişime geçerek bir yol açacaksınız kendinize. Yani şu alanı atlıyorsunuz ya, harikasınız diyebilirim. Buradaki bu anahtar sizin için çok değerli bir şeyin kapısını açacak ve çekirge gibi dediğim gibi sıçrayarak bir mevzuyu iki kişiyle konuşarak çözüyorsunuz görseli var.
Bunun haricinde oklar size çevrilmiş durumda. Sizden beklenti içinde olan insanlar da var. Onlarla da bir mücadeleniz var. Bunlar da iki kişi olarak görünüyorlar ama bunları da atlarsınız. Bunlar da sizin önünüzü kesecek insanlar değil. Ve sonuç olarak hafta sonuna iki konu, özel, hatta üç konuda bir belirsizliğin devam ettiği ama iki konunuzun yolunda, akışta ve işte başarı asasını elinize almış. Evet, bu iki konuyu kontrol altına aldım dediğiniz bir hafta sizi bekliyor. Şuna bir de şöyle bakmak istiyorum. Bu kişiyle aranızdaki mevzu ne? Hatta bakın burada da iki kişi aranıza girecek bu kişiyle. Destek olmaya çalışacak ama bu kişi bayağı bir zorluyor. Şimdi şu konularda neler var derseniz, bir tanesi kalbinizi kırmış ya da size olur vermemiş bir kişi çıkıyor. Üçü zaten parayla alakalı. Bir tanesi de böyle sizin iş demeyeyim de işin haricinde bir mevzunuz ama iş yerinde bir mevzunuzun çözülmesiyle alakalı. Şimdi burada iki çözülmeyecek konu burada havada askıda görünmüyor. Üç tane de çözülecek konunuz var. Neyse, hayırlısı diyelim biz buna. Burada çok da fazla bir şey çıkartamam. Bir atın üstüne binmiş ya kısmet diyorsunuz ilişkilerde. Şimdi burada bir kişiden beklenti içinde olduğunuz, hoşlandığınız, değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişiden beklenti içinde olduğunuz görünüyor. Pazartesi ve salı günü arkadaşlar bu ilişkilerde karşınızdaki kişi kim ise kafanıza takılan bir mevzuyu aynı kafa yapısıyla, yalnız aynı düşüncelerle çözmeye çalıştığınız görünüyor. Böyle kısım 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 sanki gün gün konuşup bir şeyler yapıp bir adımlar atıp bir şeyleri yoluna koymaya çalışacaksınız. Burada bu hafta ilişkilerde daha şanslı olduğunuz görünüyor. Sadece aile tarafından, onun ailesi mi sizin aileniz mi bilemem ama aile tarafından bir gözün sizin direkt üzerinizde olduğu, o göz böyle sanki sizi izliyormuş gibi yukarıdan yukarıdan sizi izlediği görünüyor. Bu kişiyle de bir aslında bu konular bu kişiye de çıkıyor olabilir. Bu kişiye çıktığı zaman da sanki böyle arkasını dönüp gitmek istiyor. Yani bu konuda sizinle yüzleşmek istemeyen birisi var. Bir dedikodu bir şey oldu da siz ilişkinizde bu konuları konuşup konuşup o kişiyle yüzleşmeye mi gideceksiniz? Çünkü böyle arkasını dönmüş kaçmaya çalışan bir kişi görünüyor ailenizde. Burada bu kişinin bir yanlışı var mı? Var. Sırtında iki tane yükü, bununla alakalı bir haberi pazartesi alıp çarşamba, perşembe yüzleşmeye çalışacaksınız. Zaten beklenen bir şey aslında. Bu kişinin zararına olan sıkıntı yaşayacağı bir mevzu olarak görünüyor. Tabii burada aile içerisinde diyorum. Artık onu siz aileniz içerisinde birisi bir şeyleri gizlemiş, saklamış sanki. Gözlemlediğiniz bir mevzuda yakalanmamak için sanki gözü sizin üzerinizde. Hani öğrendi mi öğrenecek mi? Anladı mı anlayacak mı der gibi böyle sinsice kaçmaya çalışıyor. Önündesiniz, düşüncesel olarak tartıştığınız. Ortaya da böyle bir sopa konmuş. Hani dövmeyeceğim ama eğer bir daha yaparsan döverim gibi böyle bir tehditkar tutumunuz da var.
İkili ilişkiler şu ana kadar güzeldi. Hafta sonunuz yalnız çok karışık. Gezmeye mi gideceksiniz? Bulunduğunuz alanlarda çok fazla insanla iletişim, konuşma, muhabbet mi yapacaksınız? Ama çevrenizin kalabalık olduğu, insanlarla iç içe olduğunuz, güzel muhabbetler yapacağınız görünüyor. Sadece hafta sonu eşler arası ya da sevgililer arasında kalp kırma durumu söz konusu olabilir. Böyle bir haber bekliyorsanız bu hafta sonu o haberi alabilirsiniz. Böyle yıldız, kuyruklu yıldız görseli var burada. Bir mevzuda haneniz ya da aile efradatınızla alakalı kafes kafes bir görsel de var. Onun üstünde bir yıldız duruyor. Hani parça parça bir mevzunun sonlanması olabilir. Burada aile içerisinde bir sağlık durumuyla alakalı güzel bir haber alabilirsiniz. Burada aslında genel hatlarıyla ilişkiler, haneniz, aile hayatınızda çok da büyük sorunlar yaşamayacağınızı, daha çok para harcama, Perşembe, Cuma'ya dikkat ve iş konularıyla alakalı sıkıntı yaşama ihtimaliniz var. Peki burada neler var? Şöyle hepsini atalım. Neyi kafanıza takıyorsanız takmaya devam ediyorsunuz gördüğünüz gibi. Tamamen kafanızı takmış olduğunuz mevzular iş hayatı, para konularına yönelmiş çıkıyor. Biraz bekleyelim. Şurada olaylar biraz netleşsin. Yani burada böyle şey var. İki kişi ağzınızı kapatmaya çalışıyor sizin iş yerinde. Sanki siz birilerine karşı böyle artık benim bunu konuşmam lazım dediğiniz bir mevzu var da burada iki kişinin ağzınızı kapatmaya çalıştığı görseli var. Bunlar sizinle ilgili iyi düşünen ya da işte size destek olan, sevdiğiniz, değer verdiğiniz dost ya da yakınlarınız gibi görünüyor. Çünkü konuşmamanız lazım. Çok dolmuşsunuz. Eğer konuşursan iyi olmaz diye sanki böyle ağzınızı büzmeye çalışıyorlar. Ağzınızdan çıkacak iki konu var. Bir süredir takıldığınız, düşündüğünüz bir konu. Bunu konuşmak istediğiniz kişi ortalarda yok yalnız. Karşınıza çıktığında fevri bir davranışa girmemeniz adına da çevrenizdeki insanların sizi tutmaya çalıştığı görünüyor. Haneden bu hafta aslında biraz kaçar adım işe yöneleceksiniz gibi çıkıyor. Hani sanki koşa koşa her sabah işe gidiyorsunuz da ama önünüzde şey var, böyle düşüncelisiniz. Hani önünüze bakıyorsunuz, böyle geleceğe bakmak değil de her sabah önünüze bakıyorsunuz. Bir işle alakalı, parayla alakalı bir mevzuyu devamlı kafanızda böyle, bakın bu kafa büyüklüğü de normal değil zaten. Kafanızda kurduğunuz, düşündüğünüz, biraz da üzüldüğünüz, <clears throat> çok pardon, kaygılandığınız görünüyor. Bu hafta bu konu her neyse arkadaşlar, güzel bir haber alma ihtimaliniz var burada. Fakat yeterli gelmeyebilir. Hani bir oluşum olur, bir şeyler olur. İyi deriz ama tam yetmez. Tamamen kafanızdaki o sıkıntıyı atmaz. Gene de bunu çevrenize çok yansıtmayacağınızı, işe güce sakin sessiz bir şekilde gideceğinizi düşünüyorum.
Gördüklerimi sizlere ilettim. Önünüze ışık tutsun, yolunuzu aydınlatsın güzel olanlar arkadaşlar. Dikkat edilecek yerler, önlem alacağımız yerlerde tabii ki her falda çıkıyor. Bu haftalıkta o yüzden benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.